Tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Granny 3 oynuyoruz. Hazırsanız eğer hemen videomuza geçelim. <clears throat> Bu sefer dedim biraz farklılık olsun diye bir Granny 3 oynayalım. Slay. Birinci gün. Bu arada size bir şey söyleyeyim, eğer fark ettiyseniz eğer bu Granny 3, Granny 1 ve Granny 2'den daha farklı. Mesela bu konsol idare etmeler kesinlikle çok farklı. Bu müzikleri de çok farklı. Açıldı. Neyse ki Teddy burada yok. <gasps> Dede gördü. Aman Allah'ım. Şimdi büyük anne de gelir. Hiçbir şey yok zaten burada. Neyse hemen girelim bunun içine. Hadi bakalım. Nasıl yani, görmedi mi? Ben buna asla inanmam. Oo, Granny buradaymış. Benim burada bir tek sıkıntım şu. Hem ikisiyle oynuyorum. İki taraftan da başım dertte. Ve ikincisi de ki çünkü burası çok büyük. Ben normalde küçük olan yerlere o kadar çok alışkın bir insanım ki buraları pek de fazla iyi oynayacağımı zannetmiyorum. Yani malikane ne de olsa burası. Burada kaybolabilirim. Tuzak kurdum. Elimde de bir eşya yok ki. Biraz gitsin. Tuzağı tam olarak nereye koydu? Burada değil. Tamam. Anladık hocam. Ya ben buradan nasıl geçeceğim? Buraya bir şey atmam gerekiyor. Ama elime atabilecek de bir şeyim yok. Mecbur düştüm. Yakalanacağım. Ya Allah aşkına. Ya Allah aşkına bir... Ha. Sesini duymadılar mı? Galiba burası çok büyük bir yer ya, o yüzdendir. Bakalım. Oo, korktum. Neyse ki Granny'ymiş.
Aa, gelmedi. Neyse gitsin. Buna bak ya, buna bak. Bir gülüyor resmen. Karı. Ya ben 3 dakikadır buradan çıkamıyorum resmen. Yine tuzak kurmuş. Koymuş yani. Tamam, büyük baba burada. Yok, büyük anne gitti. Tamam. Baba burada. İlk önce bir eve bir bakayım. Eve yani. Şimdi açmanın yolunu çözdük yani. O yüzden biraz kolay açacağımız diye düşünüyorum. Yine gerçekten alışamadım. İlk önce bir bakalım. Benim hala yerden taş toplamam gerekiyor. Bir şey yapmam gerekiyor. Bakalım ne var. Gerekli olabilir diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Şimdi bu odunu alalım. Burayla zaten bir yeri yakmamız gerekiyor. Evet ama nereye bilmiyorum. Odunu ben en iyisi bir buraya falan atayım. Hayır, birinci günden gittim. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Ne yapacağım şimdi? İkinci güne geldim. Ya henüz çok da ilerlememiştim. Neyse yapacağım arkadaşlar, yapacağım. Zaten elimdeymiş. Şimdi biraz daha kolay açıyoruz çünkü öğrendik. Ay ay ay. Bu Granny 3'ü biliyor musunuz bir taraftan niye sevmiyorum? Çünkü yani nasıl söylesem, yer çok büyük. Oo, Granny gördü. Bakalım geliyor mu? Tabii beni görünce niye gelmesin? Aa. Bakalım geliyor mu? Yine geliyor. Bu sefer kanmayayım kanmayayım demiştim ama neyse. Kanacağız mecbur. Tamam gitti. Ya gitmedi daha doğrusu, gelmedi buraya.
You want to play hide and seek?
Duydunuz mu arkadaşlar? Diyor ki benimle saklambaç mı oynamak istiyorsun? Ay ben seninle saklambaç oynamaya o kadar çok meraklıyım ki. Sen bir git. Şu müziğe de tırsıyorum ben. Tuzağı nereye koymuş? Tuzak sesi duydum.
Henüz ilerleyemedik. Benim korkum yüzümden. Biliyor musun ne kadar ilerleyebileceğiz? Koca bir sıfır. Şimdi sorabilirsiniz ki peki korkuyorsan eğer niye oynuyorsun? Arkadaşlar ben korkularımı yenebilmek için de oynuyorum. Yani insan yüzü korkularıyla yüzleşmeli ki ondan bir daha korkmasın. Tamam. Bir taş toplayayım en iyisi. Zaten max 3 tane taş toplayabiliyorum. Sonra bir de bunun anahtarı var. Onu da bulmam gerekiyor. Oo, bir sürü işim var demek ki. Ben bu sefer daha video birazcık yani yanlış anlamayın sakın. Sadece biraz daha bence bir zevkli falan olsun diye ben tren kaçışı yapacağım. Çünkü tren kaçışı için çok şey gerekiyor ama kapı kaçışı için o kadar bir şey gerekmiyor. Ben ilk önce bir mutfağa gideyim. Yani o taraftan bir kapıyı açayım. İnşallah Granny yoktur diye düşünüyorum. Ama orada olabilir, olmayabilir. O bakıyor onun orada olup olmadığına. Neyse. Çıkmış. Bakalım işe yarar ne bulabilirim. Kokonat. Bunun sesine zaten %100 gelirler. Ama ilk önce bir şurayı kapatayım ya, tırsıyorum. Tamam. Coin çıktı içinden. Şimdi diyeceksin ki zaten sürekli coin çıkıyor. Hayır. Anahtarın çıkmışlığı bile var. Oo, ben de diyordum zaten Granny sesini duyup gelir diye. Ama iki Granny peşimde. Yoksa büyük baba olsaydı çoktan o silahın mermisini yemişti. Geliyor mu? Yok. Zaten yavaş olduğu için.
Do you want to play hide and seek?
Yine mi duydunuz arkadaşlar? Yine aynı şeyleri söylüyor. Arkadaşım saklambaç oynasaydım zaten beni ebelemiş olurdun. Beni kovalardın, ebelemiş olurdun. Aa. Şimdi bir coin'imi buralara atayım. Benim başka diğer işlerim de var. Nereye atayım coin'i ya? Buraya atayım. Kalsın burada.
Ay benim dedenin silahına ihtiyacım var. Geldi peşime. Aman Allah'ım, 3. gündeyim ya. Kanlı güne girmek istemiyorum. 3. gündeyim. 3. gün. Ne yapacağım şimdi? Sesini de duydu galiba. Ben coin'u attım oraya. Tabii ben sesini duymadım. O duydu. Geldi de zaten. Bu sefer gerçekten dikkatli oynamam gerekiyor. Gerçekten. Ne yapacağım şimdi? Direkt zaten buraya gelir. Beni gördü. Granny beni gördü. Ne yapacağım şimdi? Ama neyse git. Benim dedenin silahına ihtiyacım var acilen. Veya weapon key. Ama bulamıyorum. Gerçekten ikisiyle de başım dertte. Keşke bilseydim birini seçerdim. Bir dakika alayım. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Alamıyorum. Neyse. Şimdi uzun biterse eğer arkadaşlar inanın bana ki bu benim korkum yüzümdendir. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. O ne ya? Bir dakika. Silah yemek istemiyorum. Benim o sapana çok ihtiyacım var. Oo, hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Girdim şu kanlı güne. Ne yapacağım şimdi? 4. güne geldim. Son bir günüm kaldı. Ne yapacağım şimdi? 4. gündeyim. Ya bu kanlar gerçekten beni çok böyle şey yapacak ha. Tiksiniyorum şimdi. Bakın görüyor musunuz? Her tarafım kan. Yeterin artık beni işkence ettiğiniz. Bence bu avatar %100 kız. Bu erkek olamaz. Diğerlerinin görünüşünden çok farklı. Ay bu kanlar gerçekten. Ya yeter ya, bir sal beni, bir sal. Göreceğini biliyorum zaten. Sen bir beni gör.
Dede burada. Gitsin. Tamam, gitti. Ama silahına çok ihtiyacım var. O yüzden de ki bunu almam gerekiyor. Of, kanlar her yerime bulaştı ya. Önümü bile göremiyorum. Zar zor görüyorum. Ne yapsam bunlar gelirler. Ne yapsam? Anladım. Ses çıkarmam gerekiyor yine. Yani 2'de yaptığım taktik. Geleceklerini zannetmiyorum. Burada bir şey yok. Hayır. Taşımı boşu boşuna harcadım. Shot kelimesi de gerçekten dibimde. Hayır ya, sersemledi sadece. 2 dakika 30 saniye bana yeter mi sence? Yetmez tabii ki de. Shit key burada. Tamam, ilk önce bir tane daha taş toplayacağım. Zaten taş her yerde dolu. Onu da büyük babaya asıl vurmam gerekiyor. Yani dedeye falan, yani işte anladınız siz. Dur bir dakika. Benim taş toplamam gerekiyor. Ama taş nerede olabilir? Gerçekten her yerim çok kanlı. Dede de silahla geziyor diye işte sorun. Bir tane daha taş bulmam gerekiyor da bulamıyorum. Neyse, bye.